Benim 9 yaşında tanımış olduğum bir çocuk.
Ha, evet olayın.
Adı Hacı Bayram Akdoğan.
Evet.
Bu çocuğu 9 yaşında elinde tinerle tanımıştım. Şişli'de iş yerim vardı. Bundan 20 sene, 18 sene falan önce. Ve büyüdü. Devamlı onu böyle bonzai bilmem ne maddeler, ıvırlar zıvırlar, yasaklı maddeler yani kullanırdı. Ben de şey yapardım. Elimden geldiği kadar onun yanında olmaya zaman zaman gelir, tam toparlardım, kaçardı vesaire. En son adliyede çalışıyordum.
Evet.
Onunla ilgili
Çağlayan'da mı?
Ya bir annelik görevi üstlendiniz.
anlatacağım. Onunla ilgili evet. Onunla ilgili gerçekten elimden geldiği kadar her şeyi yapmaya çalıştım. Bu sefer de adliyeden disiplin kararı aldım anneciğim. Pardon, disiplin cezası aldım anneciğim diye bana geldi. Dün değil evvelsi gün geldi. Eve götürdüm. Eve götürdüm. Eve götürdüm. Duşlar yapıldı vesaireler yapıldı. Pijamalarını verdim ona, giydirdim. Arkadaşım da evim var dedi. Sonra gelmiş burada arkadaşlar şey yapmış. Odadan benim telefonumu özel odamdan kapı kapalı giriyor. Telefonu alıyor.
Burada iş yerinde o.
Burada yaşandı.
Vallahi şu ıvır zıvır bir telefon benim için. Ne maddi değeri gözümde ne bir şey. Ama bayramın görüntülerine ulaştık. Telefonu alırken her tarafın kamera olduğunu bildiği halde odamı açıyor, gidiyor, telefonu alıyor, uzuyor, gidiyor.
Nerede şimdi?
Şimdi Bayram o elindeki telefondan dolayı hem hapis cezası yatacaksın. Şikayeti kurum olarak şikayeti geri almazlar. Hem beni kaybettin. Neden bunu yaptım bilmiyorum ama o telefonun içerisinde çok önemli, devletin önemli şahsiyetlerine yazışmalarım, konuşmalarım vesaireler var. O telefon özel bir telefondu. Özel bir telefon olduğundan dolayı yanımda bile taşımazdım odada. Sen girip odadan onu almışsın. Başın çok büyük belaya girecek. Ve seni şimdi bu konuşmadan sonra sana bu kadar iyilik yapmış olduğum halde, senin gibi bir sürü sokak çocuğum var benim. Bu arada da onu öğrenmiş oldular. İçinde savcısı, hakimi, polisi, hemşiresi, sağlıkçısı, bir sürü insana elimden geldiğince doğuramadığım çocuklarım diyor onlara. Hep böyle üzülmüşümdür,
Annelik yaptınız. Kol kanat
Ve şimdi senin
annelik yaptım.
geldiniz.
telefonun içindeki bilgiler de çok kıymetlidir.
Ve insanlar, Bu yapmış olduğunu bir gün önce de onu biz arkadaşlarla, emniyet mensubu arkadaşlarla şey yaparız. Böyle bir kafeterya gibi bir yer var. Orada 101 oynar. Paralı pullalı falan oynamam ben yani. Kumardan anlamam. Hani eğlencesine orada bir sürü üst düzey emniyetçiler vesaireyle tanıştırdım. Oğlum bu benim dedim. Onlar sevdi filan. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum.
Yalnız benim anlamadığım bir şey var burada. iPhone'unu almıyor. Diğer daha maliyetli bir telefonu.
Onlar yanımdaydı. O hayır,
Ha, yanındaydı.
Acaba içindeki bilgilerden ötürü mü?
o da yeni. O da yeni.
Yeni telefon olduğunu biliyorum.
Yeni telefon.
Ajanlık mı
Hayatım.
O da.
yaptı?
Ben de öyle düşündüm bir anda.
Hayatım, Apple'ın security sistemleri çok gelişmiş.
Biliyorum hayatım, onu bilecek bir insan değil.
Buradan girip kapattığın anda tamam bitti artık bunun, eğer bu olur da yanlışlıkla benim telefonumu falan çalmaya yeltenirseniz kapatırım, bardaktan farkı kalmaz.
Şimdi ben başka bir şey anlatıyorum Saadet Bahar.
Burada canım yandı yani madden değil.
Bu arada maddi anlamda değil, tabii telefon iPhone değil, Samsung telefonu. Şu an YouTube'dayız diye söylüyorum.
Ben Yeliz ablamdan bilmiyorum istediğimi. Değil mi?
Samsung telefon son sistem telefondu. 25 bin lira mı 30 bin lira mı ne? Sigorta da yaptırırım ben telefonu. Sigorta şirketi ödeyecek telefon. Telefonda değilim.
Hı.
Parasında da değilim. Sigortalı olmasa da önemli değil.
Yapılan muamelenin sana bir
Yapılan
Ve işlem olarak son açıldığı yerle ilgili bana Google şeyi geldi.
hakaret, bir haksızlık yani.
el uzat, el
Hakaret.
Göğsüm
Onaylama geldi.
uzat.
açıldı. Gerçekten farkında değildim.
Biz görmedik.
Gözüktü mü?
Dikkatli olun. Canlı yayın ya. Bir
Neyse bir gördük.
Gözüktü mü?
anda dövme açıldı. Bilmiyorum, düğme açıldı. Göründü mü Adrian?
Yok hayır, ben görmedim.
Şöyle tuttum. Biraz açıldı.
Tuttun sen, bir şey olmaz, gözükmedi.
Dikkatli olun.
Eğer yani öyle bir şey açıldıysa seni parçalarım. Bir daha da seni buraya haşamayla çıkarırım.
Dur. Şey yapsınlar.
Yok, gelen bir şey yok.
Haşamayla çıkarırım vallahi. Yapma.
İzleyiciler bir şey yazmış görünmemiş.
Geriden geziyorlar ama.
Sonra arkadaşlar
Evet. Yani yapılan hareket bir kere çok onur kırıcı.
çok gerçekten üzüldüm.
Yani üzücü. En önemlisi bu.
Ben sana analıktan başka hiçbir şey yapmadım. Sen bunu hep eskiden de çok ağlardım
Canım kol kanat gelmiş, sokaklardan çıkartmış, okutmuş.
Ama buna niye tenezzül eder ki?
biliyor musun?
Senin kardeşlerini bilmiyor mu?
Çocuğum çocuğum olmadı diye hep üzülmüşümdür, hep ağlamışımdır. Vallahi billahi o kadar çok ağlamışımdır ki.
Peki bu olaydan sonra artık iyilik yapmak içinizden gelmiyor değil mi?
Ama bu telefonu satın almak isteyen insanlar da sizin de başınız devlet umumi ile farklı şekilde sıkıntı yaşanacak. Çünkü devletin çok üst mercilerine o telefonda yakalamış olduğum bir FETÖ zincirinin bilgileri vardı.
Acaba bu yüzden mi ajan gibi biri mi
Sıkıntı yaşayacaksın
Ben onu
yaptırdı diyorum.
Bayram.
söylemek istedim zaten Yeliz Hanım.
Bilgilerden ötürü mü? Ben de onu diyorum, bilgilerden ötürü.
Ve bir sürü dolandırıcıların bilgileri vesaireleri vardı.
Bence olabilir yani. Tamam işte o yüzden belki birisi bunu maşa olarak kullandı belki.
Niye bunu yaptım bilmiyorum.
Almak istedi o bilgileri.
Çocuğa ulaşamadınız mı Seyhan Hanım?
Hiç mantıklı bir şey değil çünkü.
Aramadınız mı?
Ben onu aramayacağım. O hani dike dike getirecek ya. Dike dike getirecek zaten.
Getir.
Emniyet de onu bulacak. O telefona da ulaşacağız. En son bu hani doğrulama kodu geliyor ya.
Evet.
O doğrulama kodunla da ilgili geldi zaten. En son açıldığı yer tespit edildi.
Ama şu an kendinizi nasıl hissediyorsunuz değil mi?
Sen bulunacaksın.
Güveniniz kırılmış, umutlarınız kırılmış.
Vallahi iyi ki çocuğum olmamış dedirtti bana yani. İlk defa iyi ki çocuğum olmamış dedirtti.
Kol kanat gelmişsiniz, sokaklardan
Koruyucu annelik.
Bence bunda başka bir şey var.
çıkartmışsınız.
Yok, hiç mantıklı değil. Bu kadar salak mı seni ömür boyu kaybetmeyi göze alacak? Birisi bir şey yaptırmış olabilir bilgiler için.
Ha, bilgilerle ilgili
Elindeki bilgileri sana telefon gelir de bilgiler silinmiş gelir.
ha öyle bir şey de olabilir.
Olabilir.
Bence ben öyle olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Vallahi son zamanlardaki düşmanlarım da kendilerine olan bilgiler çalınmış gibi onlardı.
Gördük her şeyi Bahar demişler. Açıldı çok kötü yazmışlar yorumlarda.
Yok canım, şaka yapıyorlar.
Yo, öyle yazıyorlar. Gördük her şeyi. Biri gözükmedi demiş ama diğer 4-5 kişi açıldı diyor.
Yok, şaka yapıyor.
Bilemiyorum.
Onlar şimdi bilerek
Tamam, bir kişi gözükmedi demişse gözükmemiştir.
İnşallah bilemeyeceğim artık.
İnşallah Bahar, saçmalama.
Melis Sezen'inki gibi demişler.
Efendim isterseniz o bantı, bu bandı bütün sosyal medyada, bütün internet sitelerimizde vereceğiz. Ve artık seni bayram sorguladıklarında sen busun. Buyurun verin. Efendim herkese selamlar olsun. Evet, ihmal ediyorum size ama böyle aksilik ve pislikler peşime böyle nasıl yapışıyor biliyor musunuz? Efendim bilen bilir, bilmeyen de yeni öğreniyor olabilir. Efendim çocuğum olmadığından dolayı böyle sokak çocuklarıyla ilgili biraz hassasiyetim yüksek. Bundan dolayı da yaklaşık 17 tane çocuğa da vesile oldum. Böyle hayatla ilgili bir şeylere dokunsunlar istedim. Bunların içerisinde savcı var, hakim var, polis var. Var da var işte bir şeyler. Evlenenler oldu vesaire. Ama bir tane böyle işlerinde çok sevdiğim bir çocuk vardı. Adı Bayram, Hacı Bayram. 9 yaşındaydı onu tanıdığımda. Tiner çekiyordu. Şişli'de ofisimiz vardı. Böyle yıllarca gidip gelir gider gelir gider vesaire. Kocaman oldu o. Ve bir adli... Evet, bu hain gene birkaç gün önce geldi. Adliyeden kovulduğunu, disiplin cezası aldığını, anne dedi bana dedi iş verir misin dedi. Artık 29 yaşında. Ben de düzelsin gene vesaire. Hemen iş verdim. Bugün ikinci günü.
Benim cep telefonumu çaldı biliyor musunuz? Hem de devlet umumiyenin önemli makamlarına yazışmış olduğum, bakan düzeyinde yazışmalarım olan bir cep telefonumu çaldı. İçinde fotoğraflar, arşivler vesaireler, özel bilgiler. Emniyet geldi. Emniyet tabii ki hemen bunun kimlikle ilgili bilgisini, tahkikatını yaptılar. Şimdi düşünebiliyor musunuz? 9 yaşında elinize geliyor. Aradan 20 yıl geçiyor. Ve bu şerefsiz, bu kansız maalesef insanlara olan güvenimi azaltıyor.
Valla bence ben hala maddi olarak yapıldığını düşünmüyorum. Çünkü sen ona bakıyorsun.
Yok yok, maddi olarak.
Para istedi ama içindeki bir ama sen dedin ya özellikle o telefonda bir sürü şeyim var dedin.
Yok yok. Yok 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 yok. O kadar paranoyak halde olmamak lazım.
Bence paranın olduğuna güvenme derler.
Ama ben şunu biliyorum ki
Ben çok üzüldüm.
bu arada kara çocuğun hesabı şey olmuş.
Yapılan hareket çok ağır bir hareket.
Hesabı hacklenmiş. Şimdi canlı yayında Kara Çocuk diye sosyal medyada bir fenomen var. Ve çocuğun hesabı hacklenmiş. Çok da sevdiğim bir kardeşim. Efendim bugünlük bu kadardı.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Sizden bir istirhamım var.
Güzel bir hafta sonu diliyorum.
Bir veda et.
Evet.
Evet.
Yine güzel, kahkahalı, sinirli, stresli, kavgalı, dövüşlü bir yayının daha sonuna geldik. Yayın arkadaşlarıma yayına olan katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Beni özleyin.
Diyorsun sen. Sen.
Efendim çok güzel bir yayındı. Umarım sizler de mutlu olmuşsunuzdur. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Şansınız, bereketiniz bol olsun.
Bahar.
Ben de şöyle kapatayım. Söyleyin bir daha anmasın benim adımı. Söyleyin daha unutmadım yalanlarını.
Ay. Adrian. Sana bir şey söyleyeyim. Kağıtlarını getirmişsin içeride. Bana program bittikten sonra bu hainin neden bunu yaptığınla ilgili bir